Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün DOĞAN SLX aracımıza ses sistemi yapıyoruz arkadaşlar. Bir önceki videoda jantlarımızı krom yapmıştık. Bu şekilde DOĞAN SLX yazımızı tekerlere eklemiştik. Ben şu şekilde ön tarafa güzel bir plaka taktım. Ön tarafta logomuz vardı zaten. Üst tarafa güzel bir böyle perdeli güneşlik yapmıştık zaten. Gerçekte de yapılıyor. Arka tarafta da güzel bir plakamız ve logomuz var arkadaşlar. Güzel bir şekilde plakalığı hemen sizlere göstereyim. Bunu daha yeni yaptım. Video öncesi hemen takmak istedim. VIP Auto Plus şeklinde güzel bir plakamız var. Bunu hemen taktım arkadaşlar. Arka taraf çok boş kalıyordu. Burayı da ses sistemi yaparak dolduracağız. Hemen hızlandırmaya geçelim arkadaşlar.
Arkadaşlar ses sistemini yaparken hızlı bir şekilde izlediniz zaten, çok basit bir şekilde yaptık. Çok fazla sticker kullanmadık. 8, 9, 10'a yaklaşık 12'ye yaklaşık bir sticker kullandık. Çok fazla yer kaplamıyor. Çünkü arkadaşlar bu şekilde güzel bir araç yapmak istiyorsanız çok fazla sticker kullanmanız lazım. Ondan dolayı boşa sticker kullanmak, boşuna yer kaplamak da istemedim. Zaten krom jantlarımız güzel duruyor. Aracımızın önündeki camın önündeki perdeliğimiz güzel duruyor. Plakamız zaten güzel oldu arkadaşlar. Logolarımızı da zaten gerçekçi yapmıştık. Ses sistemiyle arka tarafı da doldurmamız güzel oldu. Arkadaşlar aslında bu seri halinde ilerliyor. Her videoda Tofaş'ı aşağı yukarı modifiye ediyoruz. Güzel bir şekilde güzel bir araca çevirmeye çalışıyoruz. Ses sisteminden ziyade de üst tarafa bu şekilde bir reflektör havası vermek istedim. Güzel bir ramba yapmaya çalıştım arkadaşlar. O da bence güzel oldu. Buradan da hemen renk düzeltme kısmından zaten düzelttiğiniz zaman arkadaşlar şu şekilde buradan 6.yı seçtiğiniz zaman arkadaşlar jantlar daha fazla kromsu yapıya bürünüyor arkadaşlar. Şu şekilde tekrardan araçtan inip incelemek istersek de gördüğünüz gibi güzel duruyor. Bu şekilde bagajın içine de aslında çizim yapabilsek mükemmel olur ama herhangi bir şekilde yapamıyoruz. Bu da gerçekten kötü oldu. Ama arkasına bu şekilde cama yaptığımız zaman da gerçekten güzel duruyor arkadaşlar. Siz de yorumlarınızı belirtin arkadaşlar. Tofaşımız nasıl olmuş? İlerleyen videolarda neler yapalım? Bunları belirtin. Video bu şekildeydi. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.